Dördüncü tema Kişisel gelişim Aziz Sancar Mardin'in Savur ilçesi Türkiye Cumhuriyeti'nin şirin, güzel ilçelerinden biri. Her yanında tarihten bir iz, Türk'ten bir işaret taşır. İnsanları mert, sevecen ve çalışkandır. Savurlu Abdülgani Bey'in altı çocuğu vardı geçimini çiftçilik yaparak kazanıyordu. Maddi durumu fena sayılmazdı. Çok çalışıyor, karşılığını da alıyordu. O gün yine büyük bir heyecan sarmıştı evlerini. Eşi Meryem Hanım, dünyaya bir oğlan çocuk daha getirmişti. Ailenin yedinci çocuğu mutlulukla karşılandı. Ona Aziz adını verdiler. Gelecekte adını bütün dünyanın duyacağı bir çocuk. Sancar ailesi birbirlerine çok bağlıydı. Saygı ve sevgi ile büyüyordu çocuklar. Abdülgani Bey çocuklarını iyi yetiştirmek için her şeyi yapıyordu. Onların okumasını istiyordu. Sürekli bu konuda öğütler veriyordu. Okuyun, mutlaka okuyun. Ben okumadım. O günün koşulları böyle gerektirdi. Ancak şimdi durum çok farklı. Eğitim her şeyin önünde geliyor. Ben okumanız için elimden geleni yapacağım. Sizin de bu konuda elinizden geleni yapmanızı bekliyorum. Bu öğütler çocukları olumlu etkiliyordu. Babaları arkalarındaydı. Vatana ve millete yararlı olmanın yolunu anlatıyordu onlara. Aziz ilkokula başladı. Zekası ve çalışkanlığı ile kısa zamanda kendini gösterdi. Bir şeyleri değiştirmenin yolunun çalışmak olduğunu anlamıştı. Vatanın değerini öğrenmişti. Türk milletinin bir bireyi olmanın anlamını da. Vatanım ve Türk milleti için çalışacağım diye söz vermişti kendisine. Ağabeyi Kenan, harp okulunu bitirmiş, subay olmuştu. Ankara'da görev yapıyordu. Aziz, ilkokul üçüncü sınıftaydı. Kenan Bey, kardeşinin eğitime olan ilgisini görünce onu Ankara'ya, yanına aldı. Küçük bir ilçeden başkente gelmek Aziz'i biraz sarsmıştı. Ancak okuma isteğini de artırmıştı. Savur başkaydı, Ankara bambaşka. Ağabeyi onu Anıtkabir'e götürdü. Çok etkilendi Aziz. Çok sevdiği Atatürk'ün huzurundaydı. Elinde bayrak, anıt kabirin önünde resim çektirdi. O günü hiç unutmadı Aziz. Çok çalışacak, yurduma ve milletime büyük hizmetler vereceğim. Bütün zorluklara göğüs gereceğim. Eğitimimi sonuna kadar sürdüreceğim. Türk milletinin bana ihtiyacı var. Büyük milletim için elimden geleni yapacağım. Derslerini asla ihmal etmiyordu Aziz. Çok başarılı bir ortaokul eğitiminin ardından liseye yine savurda başladı. Futbol oynamayı da sürdürüyordu. Lise takımında kaleci olmuştu. Oldukça başarılıydı. Bir ara Türk genç milli takım denemelerine bile çağrıldı. Milli formayı giyip çalışmak ona bambaşka duygular vermişti. İdealleri gelişiyordu Aziz'in. Gelecek üzerine düşler görüyordu. Aklında yalnızca bir tek düşünce vardı. Türk milletine nasıl yararlı olabilirim? İnsanlığa nasıl yararlı olabilirim? Üniversiteye girmeye hazırlanıyordu. Ne olacağına karar vermişti. Bunu babası ile paylaştı. Ben doktor olacağım. Babası çok sevindi. Oğlunu doktor olarak görmek ne büyük mutluluk olacaktı. İnsanları çok seviyordu. Onlara yardım etmek istiyordu. Doktorluk bunun için iyi bir seçimdi. Çok istiyordu. Öyleyse başarmalıydı. İdealleri için en büyük adımı attı Aziz Sancar. 1963 yılında İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesine başladı. Burada da örnek bir öğrenci oldu. Kendisini kısa zamanda gösterdi. Bir an önce okulu bitirmek ve milletine hizmet etmek istiyordu. Gelecekte bu konuda çalışmaya karar vermişti. 1969 yılında Tıp Fakültesini birincilikle bitirdi. O artık bir doktordu. Aziz Sancar burs kazandı ve eğitimini sürdürmek üzere Amerika'ya gitti. Burada bilimsel çalışmalar yaptı. Bilim onun için her şeydi. Durmuyor, dinlenmiyor, gecesini gündüzüne katıyordu. Kısa zamanda Tanınan bir bilim insanı oldu Aziz Sancar. Üst üste ödüller almaya başladı. Bu arada ideallerine saygı duyan ve onu destekleyen bir eş bulmuştu kendisine. Gwen Sancar'la evlenmişti. Yaşamını tamamen bilime adamıştı. O idealist bir kişiydi. Paraya, şöhrete değer vermezdi. Gelecek için bir şeyler yapmalıydı. Kararını verdi. Benim çektiğim zorlukları başka öğrenciler çeksin istemiyorum. Okurken çok zorluk çekmişti Aziz Sancar. Eğer yardımcı olursa başkaları bu zorlukları yaşamayabilir diye düşünüyordu. Bu idealist düşünce üzerine kurduğu vakıf Amerika Birleşik Devletleri'nde okuyan Türk öğrencilere yardım edecekti. Her çağrıldığında bulduğu her fırsatta Türkiye'ye geliyordu. Toplantılar yapıyor, konferanslar veriyordu. Türkiye'deki bilim insanları ile ortak çalışmalar yapıyordu. Bilimsel buluşları pek çok hastalığın tedavisinde kullanılıyordu. Aziz Sancar dünya çapında bir bilim insanı olmuştu. Başarılı çalışmaları öylesine dikkat çekti ki en büyük bilimsel ödül olan Nobel ödülüne aday gösterildi. 2015 Nobel Kimya Ödülü'nü kazandı Aziz Sancar bütün ömrünü bilime ve ideallerine adayan bir Türk bilim insanı ilk kez Nobel ödülünü kazanıyordu. Nobel'i kazandığında, ben Türk'üm, bu ödül benim değildir, büyük Türk milletinindir. 19 Mayıs'ta Ankara'ya, Anıtkabir'e gelecek ve ödülümü Büyük Atatürk'ün huzurunda Türk milletine takdim edeceğim dedi. Bu sözünü tuttu Aziz Sancar. Aziz Sancar, İdealist bir bilim adamı, gurur duyduğumuz bir Türk. Onun Türk gençlerine tek bir övdü var. Çok çalışın. Ahmet Haldun Terzioğlu Aziz Sancar Kısaltılmıştır <laughs>